Bugün bizlerle beraber olacak o Türkiye'de çığır açmış değerli beş insanı alkışlarınızla stüdyoya davet etmek istiyorum. Davulda Utku Ünal! <laughs> Veya seni şöyle alalım da... <laughs> Bu seninki gel, onun biz çünkü numaraları var, onların hep bizde. Basta! Aa unuttuk ya. O bir Sunay Özgür! Şu seninki abi. Seninki. Piyanoda, kebotta, kanepede, her yerde, ona her ya televizyonda, gazetede, burada Sina Koloğlu. Evet. Ve çok önemli bir insan daha yine grubun içinde hepsi bir bel kemiği ama o şeyde daha soğancık kısmında yer alıyor. Onun adını bak buraya yazmışım unutuyorum isim neydi abi sizin? Akın Enes. Akın Enes gitarda. Evet. Ve işte grubun çıban başı. Her şeyin altından o çıkıyor. Yani grup tamam mı? Bu da Necat yavaş Bir gün, bir gün, bir çocuğum. bir gün, bir gün, bir çocuğum. gün, beş gün, çocuğum. gün, gün, çocuğum. gün, gün, siz geldiniz ya beğendirmeye çalışıyorlar. Hiç hayatta bu kadar uzun davul solos tutmazdı evet, ilk defa. Masanın Kızımız nasıl çalışıyor ama bugün buyurun. Aa, kahveler çok güzel. Kahveler inşallah inşallah. Bunlara da beğendiremezseniz kendinizi şey yaparız kendimi. Pardon çok evet, özür dilerim. Evet. Hayırlı bir iş için gelmiş gibi bir durum var. Ya. Evet. E zaten beş tane adam çağırdık. Bir de çay sunuyoruz program bitti. Yani bundan sonra artık ne konuşursak kâra geçmiş olur. Pozitif yani bundan sonra artıya. Evet. Sina hoş geldin. Özel <laughs> mi? <laughs> Aman diyeyim şöyle. Evet tekrar hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasıl keyifler yerinde de inşallah. Eh. Ee? Çok memnun oldum <laughs> öncelikle geldiğiniz için. E, çünkü kime sorduysak yok abi gelmezler dediler bize. Çıkmaz dediler yani çok fazla çünkü programları öyle zannediyorum çıkmıyorsunuz katılmıyorsunuz Kısmeti seçiyorsunuz olmuyor. program seçiyorsun dediler evet. yani öyle mi biraz öyle sayılır e siz hep böyle Gel bir mi? kişi konuşuyor ötekiler şey Bu... <laughs> <yapayım. gülüyor> hay Allah arkadaşları alalım o zaman öyle hiç şey yapmayalım biz burada bir kişi götüreceğiz Sinan Bey sizi uzak kaldınız göremiyorum ben, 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 ben. Şöyle sizi şey Necat Bey konuşuyor zaten. <laughs> Şimdi gruba yeni katılan bir arkadaşımız var herhalde, Utku. Hoş geldin Utku aramıza. <laughs> Öyle terapilerde olur ya. Aramıza Aynen. yeni katılan. Evet Utku davul çalıyorsun. Ne zamandan beri çalıyorsun? 88 falan. 88'den beri çalıyorsun. E yeter artık bırak 88, 88'den beri. Davul <laughs> <laughs> çalıyorsun ne oldu? Ekstra ilginç bir şey oldu mu davul çalarken? Daha, daha iyi stroke yapmayı öğrendim. Daha iyi? Ha, o zaman çal. <laughs> o zaman çal. Ben çünkü hep onu daha iyi istiyorum. Tamam çal o zaman gerçekten. <laughs> evet. Ya yani, e, ne zaman kuruldu bulutsuzluk özlemi Necat? Bilmem. Unuttum. Evet. Yani <laughs> bayağı oldu değil mi? Epey oldu. Epey, sonra, epey oldu. Mö. -E, -E, yani çünkü yani 90. Medem me, me me bahsederdi? Kurtuluş Savaşı <laughs> zamanında yani bir bulutsuzluk özlemi tadı vardı diye o zaman. O kadar değil. Ee, yani o... 10 <laughs> <laughs> sene o, olmuş. 10 sene oldu değil mi? Ya çok kötü. Bayağı ne eklenenler Beatles gibi ya böyle eklenenler, çıkanlar, gidenler, kalanlar. En sonunda şimdi bu kadro artık koruyacak mı kendisini? E, koruyacak bir şey olmazsa sürpriz veya bir umulmadık bir kaza falan filan. İsterseniz oraya da bir talk show'cu verelim. Siz de orada sohbete devam et. Onlar da bağımsız bir halde. Televizyonda şişman, görünüyor. Televizyonda şişman mı <laughs> görünüyor Bak. <muydu? gülüyor> ya öyle ya. geldi. <laughs> öyle mi? E i̇ster istemez <laughs> görünen kısımlar şişman görünüyor. <laughs> şey yapıyor tabii yani. Öyle. Sina Bey <laughs> sizde hem televizyon hem hem televizyon dediğim yani televizyon eleştirmenliği hem grupta Asıl siz benim anladığım kadarıyla takılıyorsunuz kafanıza göre. Aslında hayata takılıyoruz tabii. Değil mi? Tabii. Grupta da öyle bir şey var mı? Öyle bir durum var mı ya? Yani böyle evet. çok fazla ciddiye alayım da aman böyle büyük şeyler hayır yani öyle geliyorsunuz takılırsınız falan öyle mi? Ne bileyim bilmiyorum ne, oluyor? <laughs> ben kendim <laughs> ne güzel ama. <laughs> ama hayata takılıyoruz yani sonuçta. Ya hayata yaşarken takılır mı? Televizyon eleştirmeye geldiği zaman oturup ciddi ciddi takılmadan eleştiriyorsun. Evet. Ya onda takılıyoruz aslında fazla <laughs> Hele son zamanlarda hepten takılıyoruz yani televizyonlara. <laughs> Anam ne bu güzel bir devamlı açıldı. gülenin olması aramızda. <gülüyor> <gülüyor> aramızda. <gülüyor> o efekte gerek kalmıyor. Evet ya adam takıldım. <laughs> Gak deyince gülüyor. Deyince... Evet çok güzel ya. İsim nereden geliyor? Hemen o çünkü çok devamlı böyle oturup konuşturuyor. Evet. İsim Mümtaz Soysal var ya. Mümtaz evet. Soysal. Onun bir makalesinin ismi. Hulusuz Gözden. Herhalde biliyordur artık diye düşünüyorum. Hiç ya ben böyle bir, şey bir makale yazmıştım vaktiyle ya. falan mı diyor. Bir, bir kere kızı geldi. Biz bir konser vermiştik. Necat on yıldır anlatıyor da <laughs> aramadı adam. Bir tepki Beğen gelmedi. Mi daha gelmedi. Beğenmiyor herhalde. Ha, çok ilginç ama ya. Soysal'ın bir makalesinin ismi. Ben ona işte kaset falan çıktığı zaman göndermeye gayret ediyorum ama eline geçiyor mu bilmiyorum onu. Evet. Ama kızı bizim farkımızda. Çok ilginç. Sen <laughs> Olsun mühim olan da zaten genç kitlenin Tabii. farkında olmanız Ne kadar güzel. Tabii kızlar farkında olsun yeter. Genelde hayvan kitlesi bayan mı erkek mi sizin? Bakıyorum da şöyle erkek olsun, bayan hayvan olabilir diye bir şey göremiyorum. Evet. Yok şaka söylüyorum. Erkek, bayan da hayvan olur. İsterse biraz sıkarsa kendini olur nüfus, yani. Nüfus oranına göre. Evet. <laughs> Efendim önce ekran başındakilere son nıra konuklara hoş geldiniz.